Değerli arkadaşlarım merhabalar, ben Müslim Çelik. onuncu sınıf yazılıya hazırlık sorularını beraber çözüyorduk. Bugün de part üç ile devam edeceğiz. Part üçte birim çember üzerinde yorumlar yapacaktık arkadaşlar. Birim çember nedir? Öncelikle onu söyleyelim. Birim çemberin iki tane temel özelliği var. Birincisi merkezi koordinat sisteminin orijininde bulunacak. İkincisi de yarıçapı bir birim olacak. Bakın bu birim çemberin temel tanımıdır. Ne diyor? Merkezi başlangıç noktası yani orijinde olacak. Yarıçapı da bir birim olan çembere özel bir, spesifik bir çember diyoruz. O da birim çemberdir. Şimdi birim çember üzerinde trigonometrik oranları yorumlayacağız. Ancak şimdilik çok basit düzeyde kalacak bunlar. İleriki sınıflarda tahmin ediyorum ki bunlar daha yoğun bir şekilde işlenecektir. Bu noktada da yönlü açılardan bahsedeceğiz. Başlangıç eksenimiz x ekseni olacak. Yani biz x eksenini referans alacağız. X eksenine göre saat tersi yönde hareket ettiğinizde pozitif yönlü, analog saate göre söylüyoruz. Duvar saati denilir ya. Duvar saati yönünde olduğunda da negatif yön diyeceğiz arkadaşlar. Hatta koordinat sisteminde isimlendirirken hatırlarsanız buraya birinci bölge, buraya ikinci bölge, buraya üçüncü bölge, buraya da dördüncü bölge demiştik. İşte mantığı buradan geliyor arkadaşlar. X eksenini referans alıyorsun. Pozitif yönlü bir şekilde hareket ettiğinde bakın birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü olarak dört bölgeye ayrılmış oluyor. Yönlü açıları da ifade ettikten sonra kosinüs ve sinüs değerlerine bakalım arkadaşlar. Evet, pozitif yönlü bir alfa açısı aldığınızda bunun yataydaki değişimi kos alfayı ifade ediyor. Dikeydeki değişimi de sin alfayı ifade ediyor. Biz kosinüse ne demiştik? Komşu dikkenar bölü hipotenüs. O zaman alfanın komşusuna baktığımızda kos alfa, hipotenüse baktığımızda ise zaten bir birim. O zaman bölü bir dediğimizde bakın kos alfayı elde ettik. Sonra sinüse ne diyorduk? Alfanın karşısındaki dik kenar yani sin alfa bölü hipotenüs. Hipotenüs de bir olduğu için direkt sin alfaya eşit oluyor. Bununla ilgili birkaç tane bir önceki videoda soru çözmüştük. Onları detaylandırmıştık arkadaşlar. Bunlar da ekstra birim çember üzerinde gösterimler oluyor. Devam ettiğimizde geniş açıların tanjant değeri ve kotanjant değeri negatiftir diyor. Neden arkadaşlar? Onu da gösterelim. Birim çember üzerinde birinci bölgede yani şu bölgedeyken kosinüs, sinüs, tanjant ve kotanjant değerleri pozitif oluyor. Biz x eksenine kosinüs ekseni, y eksenine de sinüs ekseni diyoruz. O yüzden yataydaki değişimler kosinüsü ilgilendirirken dikeydeki değişimler sinüsü ilgilendiriyor. Öyleyse ikinci bölgede kosinüs ekseni negatif, o zaman kos değerleri negatif oluyor. Kos değerleri negatif olduğu için arkadaşlar burada tanjant ve kotanjant da negatif oluyor. Neden? Çünkü sinüs bu bölgede hala pozitif. Bakın Birinci ve ikinci bölgede sinüs yani y değerleri pozitif ancak x değerleri negatif. Biz tanjanta ne demiştik arkadaşlar? Sinüs bölü kosinüs demiştik. Kotanjanta da kosinüs bölü sinüs demiştik. O zaman burada kosinüs negatif, sinüs pozitif olduğu için pozitif bölü negatif, negatif bölü pozitiften dolayı tanjant ve kotanjant da ikinci bölgede negatif oluyor. İkinci bölgede pozitif olan sadece sinüs var. Tanjant, kotanjant ve kosinüs negatif değerler alıyor. Hemen arkadaşlar başka bilgi notumuz var mı? Onlara bakalım. Sağ tarafa geçtik. Hemen ekranımızda geçirelim arkadaşlar. Şimdi baktığımızda evet burada sorumuz var. kırk birinci sorudayız. kırk birinci soruya baktığımızda dik üçgende otuz derecelik açının sinüs ve kosinüs değerlerinin birim çember yardımıyla gösterilmesi amacıyla çizilen aşağıdaki şekilde A noktasının koordinatlarını bulunuz. Sinüs ve kosinüs türünden ifade ediniz demiş. O H uzunluğu yataydaki değişimi ifade ettiği için burası cos otuz olacaktır. Karşısındaki arkadaşlar şu A H uzunluğu da dikeydeki değişimi ifade ettiği için burası da sin alfa oluyor. Neden? Çünkü hipotenüsü bir birimdi. A noktasının koordinatını sorduğunda ne yapacağız? otuz derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı oluyordu. Hipotenüs de bir olduğu için bir bölü iki olacaktır. altmış derecenin karşısı da kök üç katı, o zaman kök üç bölü iki oluyor. Yataydaki değişim kök üç bölü iki, dikeydeki değişim bir bölü iki. O zaman kök üç bölü iki virgül bir bölü iki olarak ifade ederiz. Peki sinüs ve kosinüs türünden ifadesini sorduğunda yataydaki değişimi cos otuz olarak bulmuştuk. Dikeydeki değişimi de sin otuz olarak bulmuştuk. Öyleyse cos otuz virgül sin otuz olarak ifade ederiz. Hemen kırk ikinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada da yüz yirmi derecelik açının sinüs ve kosinüs değerlerinin birim çember yardımıyla gösterilmesi amacıyla çizilen aşağıdaki şekilde B noktasının koordinatlarını bulunuz. Bir önceki sorunun aslında yüz yirmi derecelik ifadesi. Şimdi yine birim çember olduğu için yarıçapı bir birim yani hipotenüsü bir oldu. yüz yirminin bütünler açısı altmış derecedir. Burası da otuz derece. Öyleyse otuz derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı yani bir bölü iki oldu. altmış derecenin karşısı da kök üç bölü iki oluyor. Ancak bölgeye bağlı düşündüğümüzde x değerleri negatif değerli kalır. Evet, O H uzunluğu dersek bir bölü ikidir. Ancak bölgeden dolayı O H eksi bir bölü iki olacaktır. B noktasının koordinatları dediğinde arkadaşlar yataydaki değişim x'e baktığımızda eksi bir bölü iki, y'ye baktığımızda kök üç bölü iki oluyor değerli arkadaşlarım. Sinüs ve kosinüs türünden düşündüğümüzde de şimdi yataydaki değişim kosinüs. O zaman O H uzunluğu Pozitif yönlü yüz yirmi dereceye baktığımda cos yüz yirmi olarak ifade edilecek. Dikeydeki değişimde arkadaşlar sin yüz yirmi olarak ifade edilecektir. Bunu da cos yüz yirmi virgül sin yüz yirmi olarak ifade ederiz. kırk ikinci soruyu da bu şekilde tamamladık. Hemen yeni sayfamıza geçelim arkadaşlarım. Evet, kırk üçüncü soruyla devam ediyorum. Sinüs kosinüs türünden ifadesi cos altmış sin altmış olan K noktasının koordinatlarını birim çember üzerinde dik üçgen yardımıyla belirleyiniz demiş. Bakın buradaki açı değerim ne? altmış derece. Öyleyse birinci bölgede pozitif yönlü altmış derece almam gerekiyor. Yani şurası altmış derece olarak ifade edildi. Şimdi bunun yataydaki değişimi tam çember üzerindeki bu noktanın yatayındaki değişimi kosinüs, dikeyindeki değişimi de sinüs olarak ifade edilecek. Buraya H noktası dersek O H uzunluğu olacaktır arkadaşlar. Burası cos altmış. Dikeydeki değişimi de şuraya da P dersek P H olacaktır. Burası da sin altmış olarak ifade edildi. Dik üçgen üzerinde göstermiş olduk. Hemen kırk dördüncü soruya bakalım arkadaşlarım. yüz elli dereceyi göster diyor. Bu yine pozitif yönlü x ekseninden başlayıp biz buna kosinüs ekseni diyoruz trigonometride. X ekseninin birinci bölgesinden başlayıp devam ettiğimde yüz elli derece devam edeceğim. Peki yüz elli derecenin bütünleri nedir? otuz derece. O zaman şurada otuz derecelik bir dar açı kalacak arkadaşlar. Şurası otuz derece olacak. Tamamı şurası da yüz elli derece oldu. Bunun da yine çember üzerinde kestiği noktaya P dersek, bakın bu P noktası yataydaki ve dikeydeki değişimleri ayrı ayrı ifade edildiğinde yatayda kosinüs yüz elli olarak ifade edeceğim. Dikeydeki değişimi de sin yüz elli olarak ifade ediyorum. Burada unutmayın arkadaşlar, kosinüs negatif bölgesinde olduğu için sonucu negatif bir görüntü verecektir. Hemen kırk beşinci soruyla devam edelim. kırk beşinci soru biraz uygulama tarzında bir soru. Birim çemberde başlangıç noktası O. Başlangıç kenarı x ekseninde ve bitiş noktası birim çember üzerinde olacak şekilde bitim kenarı alınan dört farklı bölgede A B C D açıları ile ilgili bilgiler aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Şimdi kırk dereceye baktığımızda birinci bölgede olması gerekiyor. Demek ki birinci bölgede sadece A noktası olduğu için A noktası kırk dereceyi ifade ediyor. Açının yönü, bakın arkadaşlar x ekseninde başlayıp devam ettiği için açının yönü pozitif yönlü olacaktır. Açının bitim noktası da A noktası oluyor. Sonrasında açının bitim noktası D noktası olarak verilen üçüncü satıra bakalım. Açının yönüne baktığımızda saat yönünde. Saat yönünde ise negatif yöndür arkadaşlar. Buna negatif diyeceğiz.
Sonrasında açının ölçüsü de eksi yirmi beş olarak ifade edilecek. Aslında açı negatif olmaz ancak yönünden dolayı negatiflik veriliyor. Yani burada eksi yirmi beş derece diye ifade ettiğim şey yönünden dolayı eksi yirmi beş oldu. D noktasını da hallettik. B noktasına bakalım arkadaşlar. B noktası da pozitif yönlü diyor. Diğeri de açının ölçüsü eksi yüz otuz. Demek ki değerli arkadaşlarım bakın pozitif yönlü dediği B noktası oluyor. Çünkü saat tersi yönde almış yüz yirmi dereceyi. Açının ölçüsü yüz yirmi derece oldu. Yönü pozitif. Açının bitim noktası da B noktası oluyor. Yani matematik size analiz yeteneği kazandırıyor arkadaşlar. Burada bakıyorsunuz tab- tabloya ve yorumlayarak analiz etmeniz gerekiyor. Gerçekten matematik bu noktada en faydalı branştır arkadaşlar. Matematik çok önemlidir. Şimdi eksi yüz otuz derece. Demek ki arkadaşlar sadece C noktası kaldı. Eksi yüz otuz derece şöyle ilerledim. yüz otuz derece diyelim. Sonrasında açının yönü bakın saat yönü olduğu için negatif. Zaten açının ölçüsü de negatif verildiği için arkadaşlar negatif yönlü olması gerekiyor. Bitim noktası da C noktası olarak bulundu. kırk beşinci soruyu da bu şekilde tamamladık. Hemen kırk altıncı soruyla yani sağ taraftaki sorularla devam edelim. Evet, kırk altıncı soruya bakıyorum arkadaşlar. Burada yine bir birim çember. Pozitif yönlü altmış derece verilmiş. A noktasının koordinatlarını bulunuz demiş. A noktası şuradan bir dikme indirdiğimde arkadaşlar hemen dik üçgeni elde ettim. Dik üçgenime baktığımda otuz altmış doksan üçgeni oldu. Birim çember olduğu için hipotenüs bir birimdir. otuz derecenin karşısı bir bölü iki, yani yataydaki değişim bir bölü iki. Dikeydeki de altmış derecenin karşısı olduğu için kök üç bölü iki. Koordinat olarak ifade ettiğimde yataydaki değişim bir bölü ikidir. Dikeydeki değişim de kök üç bölü ikidir. O zaman bir bölü iki virgül kök üç bölü iki oluyor. Devamında bunu kosinüs ve sinüs tarzında ifade ederken yataydaki değişim kosinüsü ifade ediyordu. O zaman kos altmış diyeceğim. Dikeydeki de sinüsü ifade ediyordu. Öyleyse sin altmış demem gerekiyor. Koordinatını ifade edersem yataydaki değişim kos altmış, dikeydeki değişim de sin altmış. O zaman kos altmış virgül sin altmış olarak bu soruyu da tamamladık. Haydi kırk yedinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Yine bir birim çember bir önceki soruya benziyor. yüz elli dereceyi vermiş. Sinüs ve kosinüs türünden ifade ediniz. Ben iki türlü de ifade edeceğim yazılıya hazırlık olduğu için. Buradan bir dikme indirdiğimde arkadaşlar dik üçgen oluşturdum. Dikkat ederseniz yüz ellinin bütünler açısı otuz derecedir. Burada dik üçgeni oluşturduktan sonra birim çember olduğu için hipotenüs bir birim, otuz derecenin karşısı bir bölü iki, altmış derecenin karşısı da kök üç bölü iki oldu. Ancak bölgesinden dolayı ikinci bölgede x değerleri negatif, eksi kök üç bölü iki oldu. Koordinat olarak ifade ettiğimde yataydaki değişim eksi kök üç bölü iki.
Virgül burası da bir bölü iki oldu değerli arkadaşlarım. Şimdi bir de bunu kosinüs sinüs tarzında ifade edelim. Yataydaki değişim kosinüsü ifade ediyordu. O zaman kos yüz elli diyeceğiz. Hocam niye eksi yazmadık? Çünkü kosinüs ikinci bölgede zaten negatif. Yani kos yüz ellinin kendisi negatif. Ekstra siz eksi yazmanıza gerek yok önünde. Burası da arkadaşlar sinüs yüz elli oldu. Koordinat olarak ifade edersek yataydaki değişimi sol tarafa yani kos yüz elli, dikeydeki de sin yüz elli olarak ifade edilecektir arkadaşlar. kırk yedinci soruyu da bu şekilde toparladık ve son soruya geldik. kırk sekiz bizim son sorumuz değerli arkadaşlarım. Şimdi sorumuza baktığımızda dikdörtgen yüzeyli televizyon maketinde televizyonun köşegeni ile bir kenarının uzunluğu görselde verilmiştir diyor. X açısının karşısı iki eksi sin x iken hipotenüs burası doksan derece olduğu için hipotenüs uzunluğu da kotanjantın karesiymiş. Verilenlere göre x değerini bulunuz diyor. Şimdi ben şunu biliyorum. Karşı dik kenar ve hipotenüsü kullanarak sinüs değerini elde ederim. O zaman sinüs x nedir? iki eksi sin x bölü kotanjant kare x. Bakın ne yaptım, tekrar söylüyorum. Sinüs nedir? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. O zaman karşı dik kenarında iki eksi sin x var. Hipotenüsünde de kotanjantın karesi var. Buradan devam edelim. Acaba bir şeylere ulaşabilir miyiz? İçler dışlar çarpımı yaptığımda sin çarpı kotanjantın karesi eşittir iki eksi sin. Arkadaşlar açı değerleri aynıysa her seferinde açıyı yazmak zorunda değilsiniz. Ancak tam sonuç kısmında yazmak zorundasınız. Şimdilik yazmamıza gerek yok. Şimdi sinüs çarpı kotanjantı da şöyle yapalım. Kos bölü sin demek değil mi? Kos bölü sin çarpı kos bölü sin şeklinde parçaladım. Sağ tarafta da eksi iki sin kaldı. Şimdi burada çarpım durumunda sinüsler sadeleşti arkadaşlar. O zaman burada ne kaldı? Kos çarpı kos bölü sin. Yani kosun karesi bölü sin. Sağ tarafta da ne kaldı? Eksi iki sin. Yine içler dışlar çarpımı yaptığımda yani sinüsü çarpım olarak karşıya gönderdiğimde kos kare eşittir iki sin eksi sin kare olacaktır. E, sin kareyi de sol tarafa atalım. Sin kareyi de sol tarafa attığımda ne olacak? Kos kare artı sin kare eşittir iki sin oldu. Bence çok güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Kosinüsün karesi ile sinüsün karesinin toplamı aynı açı değerine bağlıysa bir oluyordu. O zaman bir eşittir iki sin oldu. Her tarafı ikiye böldüğümde de sinüs x'i bir bölü iki olarak buldum. Peki hangi açının sinüs değeri bir bölü iki yapar? O da otuz derece olur arkadaşlar. Sinüs otuz bir bölü ikidir. Ama hocam ben bunu ezbere bilmiyorum. O zaman hemen otuz altmış doksan üçgeni çizmeniz lazım. Bakın otuzun karşısı bir birimse Hipotenüs uzunluğu iki birim oluyordu. Sinüs de karşı dik kenar bölü hipotenüs demek. bir bölü ikiyi böyle de elde edebilirsiniz. Evet, bu soruyla birlikte yazılıya hazırlık sorularımızı, testimizi bitirmiş olduk. Umarım hepiniz yazılılarda çok yüksek puanlar alırsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.